2025'in 8 Mart'ın kadın kırımına isyan ediyor, bu 8 Mart'ta özgürlüğe yürüyor şiarıyla erkek egemen sisteme olan öfkemiz ve direnişimizle karşılıyoruz. Tekstil işçisi kadınların emek sömürüsüne karşı eşit işe eşdeğer ücret talebiyle başlattıkları direniş bugün tüm dünya kadınlarının isyan gerekçesidir. Clara'lardan Rosa'lara binlerce kadının emeğiyle yaratılan bu direniş geleneği Kürt kadın özgürlük mücadelesinin de yolunu aydınlatmaya devam ediyor. Kürt kadınlar olarak yaratılan bu direniş kültürünü dilimizle, kültürümüzle, kimliğimizle yeniden şekillendirdik. Leyla Kasımlardan Zarifelere, Saralardan Sevelere, Arinlere ve binlerce Kürt kadınının ilmek ilmek ördüğü direniş halkasına eklendik. Erkek egemenliğe, kapitalist sömürü düzene, kadına yönelik şiddete, her türlü ayrımcılığa, özel savaş politikalarına karşı yaşam felsefemiz olan Jin Jiyan Azadi ile özgürlüğe yürüyoruz. 2025'in 8 Mart'ını toplumsal özgürlüğe ve barışa dönüştürmek için ektiğimiz tohumların yeşerdiği bu süreçte coşkuyla karşılıyoruz. Bu 8 Mart'ta erkek egemen iktidarların savaş ve şiddet politikalarına karşı mücadelemizi büyütüyoruz. Binlerce yıldır kadınların bilgilerini, emeklerini, bedenlerini ve iradelerini gasp eden erkek egemen zihniyet yaşadığımız bu çağda da kırım politikalarını meşrulaştırarak sürdürme çabasındadır. Kadına yönelik şiddet ve katliamlar bir kırım haline gelmişken erkek egemen iktidar kadın karşı suç işleyen failleri cezasızlık politikaları ödüllendirerek kadınların haklarını ve kazanımlarını hedef alarak İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilerek, nafaka hakkına göz dikerek kadına yönelik şiddete mücadele eden belediyelerimizin kadın merkezlerini hedef alarak kadın cinayetlerini meşrulaştırmışlardır. Aşk, sevgi adı altında yapılan katliamlar, özellikle genç Kürt kadınların uyuşturucuya, fuhuşa bulaştıran çeteleri koruyan, besleyen uygulamalar özel savaş politikalarının tüm aygıtlarıyla devreye girdiğinin göstergesidir. Gülistan Doku, Rojin Kabaiş, Pınar Gültekin ve adını sayamadığımız onlarca genç kadının katledilmesi, kaybettirilmesi politikalardan bağımsız değildir. Toplumun öznesi olan kadınların içerisinde katledilmediği bir yaşam için kadına yönelik şiddetin ideolojik olduğu bilinciyle 8 Mart'ta da mahallelerde, köylerde, köylerden kentlere, yaşamın her alanına bu 8 Mart'ta da direniş coşkumuzu toplumumuzun tüm yaşam alanlarına yayıncaya kadar sesimizi, sözümüzü ve eylemimizi büyüterek özgürlüğe yürüyoruz. 8 Mart'ta gerçekleştireceğimiz Kadınlar Günü şölenimize bütün kadınları davet ediyoruz.
Kadın kırımına isyan ediyor, özgürlüğe yürüyoruz. 8 Mart programımız. Cumartesi saat 12'de il binamızda Van Milletvekilimiz Gülcan Kaçmaz ve sanatçımız Sorjiyan'ın katılımıyla şölenimiz olacaktır. Tüm kadın yoldaşlarımızı şölenimize bekliyoruz. Yaşasın kadın dayanışması, Jin Jiyan Azadi.
Azadi, Jin Jiyan Azadi.